17 numaralı sorumuzla devam ediyoruz çözümlerimize arkadaşlar. Sorumuz İrem'in yazdığı bu sorulardan hangilerine evet cevabı verilebilir? İrem mevsimlerin oluşum konusu için aşağıdaki bazı sorulara tahtaya yazmıştır. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son örnek sorularımızda da artık bilgi istenebildiği için gerçi bu seviyede belki olmayabilir ama bilgimizi tazeleme amaçlı bu tarz soruları da çözüyoruz. 1. Güneş ışınlarının yere dik olarak düşmesi sıcaklık değişimini etkiler mi? Evet. Ne kadar dik gelirse o kadar sıcaklık artışı gözlenir. Onun için buraya tikimizi attık. Bu soru ya evet cevabı verdik. 2. Dünyanın güneş etrafında dolanması mevsimlerin oluşumunda etkili midir? Mevsimlerin oluşumunda iki sebebimiz vardı. Birisi eksen eğikliği, diğeri ise dünyanın güneş etrafında dolanmasıydı. İkinci sorumuza da evet dedik. Üçüncü soru. Dünyanın eksen eğikliği mevsimlerin oluşumuna etkili midir? Bu soruya da evet cevabı veriyoruz. Dolayısıyla üçüne de evetle cevabımız denizli seçeneğindeki gibi oluyor.